2, 3. İnşallah kurtaracağız seni Allah. İnşallah teşekkür ediyorum. Şimdi Isınacaksın şimdi birazdan gideyim. tamam mı? Su ister misin? Sana bir şey soracağım. Yok daha maaleve olmadım. Allah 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 Allah. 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 Evet Gaziantep kalesinin Halini görüyorsun Yıkımın boyutunu boyutunu anlatmak mümkün değil gerçekten. Taneye elime böyüttüm. Dertim bedelleri kardeşlerime, evlatlarıma kuban yedireyim.